En büyük YouTube kanalına sahip olan Enes Batur, an itibariyle YouTube kanalını platformdan kaldırdı. Bunu doğrulamak için Enes Batur'un tüm kanal linklerini kontrol ettim bu arada. İki linkte de kanal tamamen kaldırılmış görünüyor. Eğer gizleme gibi bir durum söz konusu olsaydı bu şekilde gözükmezdi. Ancak elbette kanal büyük bir kanal olduğu için muhtemelen ilerleyen zamanlarda geri getirme şansı vardır diye tahmin ediyorum. Ancak dediğim gibi bütün linkleri kontrol ettim ve kanal kapalı gözüküyor. Sonuçta bir gündem videosu yapıyoruz, yani detayları araştırmasam eğer bir anlamı olmayacaktı. Bu videoda bazıları gibi aceleyle video yükleyip sadece evet Enes Batur'un kanalı kapandı, video bu kadar diyenler gibi olmayacağım, merak etmeyin. Hep birlikte yapılmış olan tüm haberleri inceleyeceğiz. Hangileri doğru, hangileri yanlış, bunlara göz atacağız. Enes Batur bin dokuz yüz doksan sekiz doğumlu yirmi yedi yaşında bir YouTuber'dı. Kariyerine iki bin on ikide başlamış ve on yıl boyunca kesintisiz içerik üretmişti. Ancak iki bin yirmi iki yılında bir anda içerik üretmeyi bıraktı. Kanalı dokuz Ekim günü, yani dün silinmeden önce on altı nokta dört milyon aboneye sahipti. Yani kendisine en yakın Türk rakibi olan Ruhi Çenet'ten bile halen daha altı yüz bin abone öndeydi. Ki Enes Batur bu rekoru üç yıl hiçbir şekilde içerik üretmeden elinde tutabilmeyi başarabilmişti. Ulan Ruhi Çenet bile onca kaliteli içeriğe rağmen adımı bir türlü geçemedi ya, helal olsun ne diyeyim. Ve anlık olarak evet, Ruhi Çenet bu olayla birlikte artık Türkiye'nin en büyük YouTuber olmuş oldu. Yapılan haberlere gelecek olursak, tüm haber sayfalarında Enes Batur'un aylık iki ila üç milyon T L arası para kazandığı söylenmiş fakat bu iddia kesinlikle doğru değil. Ya zaten önemsiz bir iddia diye düşünenler olabilir fakat bir haber videosu yapacağız madem, doğruları konuşalım. Enes Batur'un üç yıl önce aylık geliri iki yüz ila beş yüz bin T L civarında falandı. Ama tabii arada kur farkı da vardı, yani şöyle bir bilgi vereyim sizlere. Kur farkı açıldıkça kazandığınız para da belli bir oranda artıyor YouTube'da. Yani o dönemde o izlenmeyle iki yüz bin T L kazanan kişi şu an yine aynı izlenmeyle bir milyon T L üzerinde bir şey kazanır. Fakat Enes Batur'un izlenmeleri haliyle gitgide düştüğü için üç milyon T L gibi bir kazanç söz konusu bile değil. Hatta bu konu hakkında sırf etkileşim kazanmak uğruna sürekli yalan haber paylaşıldığı için sizler için şöyle bir listesini de çıkardım. Gördüğünüz gibi öyle iki üç milyon T L gibi bir kazanç yok. Bu haber sayfalarının Enes Batur'un kazancını bu denli fazla göstermesindeki ana nedenlerden biri hem bundan etkileşim kazanmak hem de gariplerim yazık Social Blade adlı sitenin halen daha verdiği verilerinin doğru olduğunu düşünüyorlar. Fakat şöyle bir sıkıntı var. Türk YouTuber'lar ile yabancı YouTuber'ların reklam kazancı aynı değil. Diyelim ki yabancı bir YouTuber'la Türk bir YouTuber aylık ikisi de on milyon izlenme alıyor. Bu durumda yabancı YouTuber Türk YouTuber'dan minimum altı kat daha fazla para kazanacaktır. Ha bu YouTube'da para yok yahu demek değildir bu arada. Ancak yabancı kitle ile Türk kitle arasında kazanım açısından büyük bir fark var. Bu da karşınıza çıkan reklamlardan kaynaklı aslında. Mesela Amerika'dan reklam izleyen kişilerin karşısına koca koca markalar çıkıyor. Türkiye'de ise işte ufak tefek <laughs> markalar çıkıyor. Onların verdiği para arasında da haliyle fark oluyor. Bu da öyle bir bilgi olsun. Çünkü dediğim gibi haber sayfaları bu konuları fazla abartıyor. İşte aman Allah'ım üç milyondan fazla para kazanan kanalı sildi, nasıl olur falan. Neyse işte bu konuyu şimdilik bir kenara bırakalım. Enes Batur'a ne olmuş olabileceği konusunu daha önce biraz da olsa konuşmuştuk zaten.
Tabii ki tam olarak ne yaşandığını kimse bilmiyor ancak ben halen daha madde kullanımına bağlı psikoz geçirdiği düşüncesindeyim. Doktor falan da değilim, bakın teşhis koymuyorum. Bu sadece benim düşüncem ve bir gün ortaya çıkarsa da Beyaz Kurt demişti dersiniz. Çünkü başka ihtimal yok yani, biraz da olsa ünlü ortamlarını da bildiğim için şahsen kendimce bunun psikoz etkisi olduğunu düşünüyorum. Psikoz neydi? Özet geçeyim. Kısaca kişinin gerçeklik algısında ciddi bozulmalar yaşadığı, düşünce, duygu ve davranışlarında kopukluklar görülen bir zihinsel sağlık durumudur. Nedenleri ise şunlardır. bir. Genetik yatkınlık. iki. Beyin kimyasındaki dengesizlikler. üç. Stres, travma veya madde kullanımı. dört ise tıbbi durumlar, yani beyin tümörü, epilepsi vesaire. Ama genel vakalar genellikle madde kullanımı sebebiyle görülür ki dediğim gibi bence bu olay da böyle yani. Ha bu arada şunu da söyleyeyim dostlar, ben çoğunluğun aksine Enes Batur'un eski sevgilisinde takılı kaldığını da düşünmüyorum. Şimdi muhtemelen bana laf edeceksiniz işte, ya sen ne saçmalıyorsun, adam kaç gün boyunca kız arkadaşına gönderme yaptı falan diye. Evet bu doğru ve hepsi de iğrençti zaten. Ama az önce de bahsettiğim gibi psikoz etkisi zaten böyle bir şey. Gerçek olmayan şeyler kişiye gerçekmiş gibi geliyor. Bu olay sadece eski sevgiliden kaynaklı depresyondan ibaret olsaydı ben şahsen Enes Batur'un işi kanalı silmeye kadar götüreceğini düşünmüyorum. Bu sadece benim düşüncem bu arada. Az önce de söylediğim gibi ben bir doktor değilim. Ancak belirtiler beni en azından böyle düşünmeye itiyor. Doktor bir arkadaşıma da danıştım bu arada bu konuda ki arkadaşım da yine aşağı yukarı böyle düşünüyor. Şöyle bir baksanıza, adam kimsenin anlam veremediği paylaşımlar yapıyor. Her paylaşımda aslında bir şey anlatıyormuş gibi duruyor fakat hiçbir anlam çıkaramıyorsunuz. Ve bunların bazıları tamamen hayal ürünü olan şeylerken bazılarında gerçek hayatta tanıdığı kişilerden bahsedip bunları harmanlıyor. İşte bu yüzden ben bunun klasik bir depresyondan ibaret olduğunu düşünmüyorum. Bir de zaten kimden duyduğumu da söylemeyeceğim ama Enes Batur'un öyle şeyler kullandığını da biliyorum yani. Bu zaten influencer piyasasında bilinen bir şey. Ve depresyon ile psikoz arasında fark vardır zaten. Depresyon genellikle motivasyon kaybı, sosyal çekilme aktivitelerinin azalması ve içe kapanma gibi şeylerle olur. Kişi bırak sosyal medya kullanmayı, sosyal medyadan tamamen bile uzaklaşabilir. Psikoz ise kişiye ani şeyler yaptırır. Video silme, kanal silme, tüm gün story atma, bir anda herkesi takipten çıkma, bin tane fotoğraf paylaşıp bin tane gönderi atma gibi şeyler. Bilmiyorum. Bana böyle geliyor en azından. Yalan yok, ilk başlarda adam sadece ilgi çekmeye çalışıyor diye düşünüyordum. Fakat iş kanalı silme noktasına kadar gelince fikrim elbette değişti. Bu videoda söylediğim gibi adamla daha birkaç ay öncesinde konuştum ve gayet de normal biri gibi davranıyordu. Depresyonda gibi değildi yani ki depresyon da zaten bir anda başlamaz. Bir insan bir anda tak diye depresyondan dolayı kanalını silip tüm hayatını mahvedecek kadar depresyona girmez. Fakat psikozda bunlar olur. Çünkü o bir anda başlar ve bazı zamanlarda iyice şiddetlenir. Ani başlangıçların sebeplerinden biri de elbette beyin kimyasındaki ani dengesizlikler ve travmatik olaylardan dolayı kaynaklanır. Oğlum doktor gibi konuşuyorum ama bunlar sadece araştırarak öğrendiğim şeyler. Çok bilmiş biri olarak görmeyin yani.
Madem bir konuyu konuşacağız, en azından birazcık bilgi vermek istedim. Tedavisi var mı peki? Evet var. İlaç tedavisi, psikoterapi ve destekleyici yaklaşımlarla erken müdahalelerde yüzde seksen oranında önlenebilen bir şey bu. Ancak ileri seviye durumlarda kişi acilen hastaneye yatırılmalıdır. Ve kişinin elbette maddeyi de bırakması lazım. Yoksa tedaviler